Özgürlük heykeli. Ne güzel burada. Çok güzel bir yer lan bura. Özgürlük heykeli. Güzel bir yermiş bura değil mi? Beğendin değil mi canım? Bak. Seninle öyle ne kavga edemezsin. Sonrasında ise vay burada çok güzel, beğendim bunu kardeşim diyorsun. Ha ha, kesin öyledir. Özgürlük heykelinde bile bana rahat veremiyorsun gerçekten. Alkışlıyorsun arkadaşımızı. Neyse neyse, oyun oynayayım ben biraz. He şöyle şöyle. Ha, geliyor geliyor Baldi. Bu arada burada o video çekmez ve oyunlar çekmez canım. <laughs> Neyse neyse, artık gidelim. Gitmek istiyorum ben buradan. Neyse, bırakalım kavgayı da artık. Ay. Ay. Lan rüyaymış ya bu. Ben çok istedim ama özgürlük heykeline gitmeyi. Ne oldu abla? Hangi özgürlük heykelinden bahsediyorsun? Ha? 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 Kapı açılır, annem seni çağırıyor. Kalksana be. Ah kardeşim ah. Özgürlük heykeline gitmiştik. Çok eğlenmiştik ama hepsi de rüyaymış. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Bu böyle bir hanımefendi. Böyle yapamazsınız. İyi de abla. Biz özgürlük heykeline gideceğiz. Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? Yarın mı? Öbür gün mü? Bugün mü? Bir yıl sonraymış. Annem öyle dedi. Ağlama abla, ağlama. Bir yıl sonra ya, bir yıl sonraya da çok az kaldı. Ağustos'tayız. Aralık'ta da 2024 bitiyor. Yani. İyi de o zaman yılbaşı şu serisini yollayacak. Yani gene özgürlük heykeline gidemeyeceğiz abla. Çocuklar gelin artık, saat kaç oldu? Gelin, ne bekliyorsunuz? Ama benim istediğim özgürlük heykeline gitmekti. Neyse. Başka sene artık.